Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Monster'ların yeni bölümünün karşısındayım. Daha fazla Monster için abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bölümde boss kesmeye gideceğiz. Ha, gitmeyi planlıyorum. En azından. Ee, şimdi arkadaşlar ben normal direkt yürüyerek gideceğiz sanıyordum ama öyle değilmiş. Eskilere biraz baktım. Ee, bir map yapmamız gerekiyor. Magic Map. Bize bossların yerini gösterecek. Şu. Değil mi? Ha bu. Yok. Mu? Aynen bu tamam. Diğeri farklı bir şeymiş. Şöyle evet onu arkadaşlar onu yapacağız. İlk önce bir tüy yapmamız lazım. Bizi geçen bölümler bildiğiniz gibi karga mı artık neyse artık. İsmini tam olarak bilmiyorum. Karga ona ben karga kuzgun artık neyse. Karga diyeceğim. Öyle bir şey öldürmüştük. Bunun tüyüyle birlikte şöyle bir şey yapacağız. Ee, sonra benim bildiğiniz gibi bayağı bir şeker kamış şeyimiz vardı. Şimdi bize yarayacak. Bunlardan sekiz taneyle. Yani tabii craftlarken dokuz tane oluyor. Şöyle. Bir tanesini at, tamam. Şöyle bir arkadaş yapıyoruz. Evet. Buna Twilight Forest'a gideceğiz ve e, boss arayacağız. Bilmiyorum. Bir dahaki bölümlerde kalabilir. Zor oluyor çünkü ve buz kraliçesini kesmeyi denedim ama oyun elletmiyor. Yani diyor benim kurallarıma göre oynayacaksın diyor. İlk önce büyük ihtimal başka bir boss kesmemiz gerekiyor. Geldik, şu map'i açıyoruz böyle galiba. Aynen. Evet. Açıldı. Ne tarafa gideceğiz? Şimdi nasıl yapsak dur. Beynim karıştı. Şöyle gidelim. Bu arada ben bir yer işaretim. Ay bu ne ya? Ya bu fan mod diğer modlarla karışıyor arkadaşlar. Diğer modların yaratıklarını da boss yapıyor falan. Bayağı kalitesiz yapmışlar. O konuda. Naga'yı kesmeyi planlıyorum. Buz kraliçesi falan da var da e, bilmiyorum. Magic Map kullanacağız. Yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Sıkıntı yok. Evet, bazı yerleri işaretlemiş olabilirim gördüğüm için. Tamam, maceraya atıldım biraz ama galiba map'le bulmamız lazım. Tam emin değilim. Gerçi sen pişmiş olarak düşündüğün için ben seni alacağım. Gel bakayım. Evet, alevden çehre var ya. Şöyle. Yün. Tamam. Devam. Devam, devam, devam. Şu arkadaşlar küçük şeyler. Bunlar küçük kuleler böyle hani. Şu küçük evler falan oluyor ya etrafta onlar. Anam kuşa bak.
Büyük ihtimalle bir dakika bölümde kalabilir, bilmiyorum. Büyük ihtimalle video başında yazarım. Ya eğer Naga'yı kestik falan yazdıysam, yani Naga ile alakalı bir şey kesmişizdir. Sihirli harita yazdıysam büyük ihtimalle kesmemişizdir. Aha, beyazlık gözüktü lan. Yoksa buz biyomuna, ay kar biyomuna yaklaştık galiba. Aynen. Bayağı var yalnız. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Evet. Kara ormana girmeyeceğim. Harbi çok sıkıntılı bir yer. Hem kör oluyorsunuz, daha az görüyorsunuz falan, etraftan yaratıklar dalıyor. Çok sıkıntı. Tabi bir on altı beşte biraz farklı oluyor şey. Arkadaşlar bunun içinde de ateş böceği var. Neyse devam edelim. Bunlardan toplayacağım. Güzel şey yapıyorlar. Evet arkadaşlar, Naga'nın bölgesine yaklaşıyoruz. Çok az kaldı ve evet görünüyor şu an. Naga'yı bilmiyorsanız e, dev bir yılan. Öyle diyeyim. Naga, evet sonunda soru işareti. Neyse. Evet, gireceğiz şimdi. İnşallah içeridedir. Başka boss isteyecek mi bilmem bilmiyorum.
Uvu. Eşhedü enne bilgisayar ağlayacak. Korkuyorum. <laughs> Bu harbi nerede? Şunun animasyonu çok iyi. Harbi korkuyorum. Çok sıkıntıdayım şu an. Bir dahaki bölüme mi bıraksak? <laughs> Dur bir saniye. Ben şunu koyayım. Olmaz olmaz. Belki zehirler o zaman. Harbi nerede ya? Blok kırabiliyor muyuz? Ha, burada kırılıyor tamam. Diğer labirentte kırılmıyordu. Şunu üste at ya. Evet dur. Burayı gösteriyor mu Naga'yı şu an? Yok. Bölgesini gösteriyor, kendisini değil. Artık arayarak bulacağız arkadaşlar. Ananı. Eşhedü en la diyorum ya. Bir anda çıkılır mı lan? Tiksin. Aa dur. Sen gel lan buraya. Oğlum. İstemeden yanlış. Yangın. Aha. Ne oluyor lan? Lan o, oyun ölüyor. Sen öldürme derdin hepsini. Gel lan. Ya başından vurmam lazım da bir şey göremiyorum. Bu eskiden daha tipliydi. bir on altı beşe gelince sana ne oldu? Daha hasar vuramıyor bize. Korkuyorum. Ama da çok dolu. Gereksiz yere. Çünkü biz bunun kafasını alacağız ya. Boş yer lazım. Korkuyorum lan. Bir dakika ben bunu bıraksak diyeceğim de. Burada gelip bırakmayız. Oğlum her yeri yaktı bu ha. Adam gibi davul alacaksan ya. Sen ateşten etkileniyor musun? Ha, kolay ölüyor tamam. Yan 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 yan. Tamam, fazla kolay öldü. Kılıç güçlü ya. Hadi. Oo, nerede senin kafan? Heh, al bakayım. Kim güçlüymüş lan? Hı? Bu kadar kolay olacağını düşünmüyorum. Neyse arkadaşlar, bunu like etmeyi unutmayın. Bunların başını açacağız. Görüşürüz. Video zaten biraz uzun oldu. Bir dahaki bölüm başka bossları keseriz. Bay bay.